İstanbul'un işgal edildiği 13 Kasım 1918'den sonra basına İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri temsilcileri tarafından çifte sansür uygulanmaya başlanıyor. Yunus Nadi de çok dikkat çeken bir gazeteci, o yüzden de dikkatle takip ediliyor. İşgal İstanbul'un da gazete iki kez kapatılıyor. Bu süreçte gazete Eski Gün adıyla yayın hayatına devam ediyor. Gazeteciler böyle irili ufaklı atlatmalarla sansür idaresinden ve onun koyduğu abuk subuk kurallardan kaçmaya çalışıyor. Gazetecilerin ve gazeteciliğin kaderidir arkadaşlar. Matbaayı Ankara'ya taşıyor Nadi. Sonra Sakarya Savaşı sırasında düşman Ankara'ya yaklaştığında matbaasıyla beraber Kayseri'ye geçiyor Yunus Nadi. Ay ben bunları gün gün okudum, düşünebiliyor musunuz? Milli mücadeleyi gün gün Osmanlıca gazetelerden okumak nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben bir de gazeteci olmak için tarihçi olmuş birisiydim. Gazetecilik benim gözümde her zaman kutsal bir meslekti. Çünkü halkın haber alma hakkı gerçekten kutsaldır. Bir ülkede basın özgür değilse o ülkede demokrasi gerçek anlamda uygulanamaz. Bugün iletişim çağı dediğimiz çağda ne kadar yalan yanlış haberlerin yayıldığına bakın. Hele de yapay zekanın ortaya çıkmasıyla gelecekte kim bilir daha nelerle karşılaşacağız. Basın özgürlüğünün olmaması demek halkın özgürlüğünün de olmaması demektir. Nokta. Bu insanlar da 20. yüzyılın başlarında bunu biliyorlardı.